Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Macarons T V'ye. Ben L P S Macarons T V'den Bisküvi. Yani L P S Macarons T V'nin kanal minişlerinden biri. Biliyorum arkadaşlar, uzun zamandır beni görmüyordunuz çünkü bu kız yüzünden. Benim yüzümden mi? Evet, senin yüzünden. Niye beni göstermiyorsun izleyicilere? Yani altı yüz tane. Ee ne alaka altı yüz tane minişim varsa? Ben kanal minişiyim sonuçta. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... O ses de neydi? Dur sen burada bekle, sanırım kapı çaldı. Ben gidip bakayım. Acaba kim geldi? <gasps> İnanmıyorum, gelmiş. Uf, nerede kaldı bu kız? Ben geldim. Oh be, sonunda. Nereye gittin? Bunu almaya gittim. Ee, neyi almaya gittin? Sen neden arkama bakıyorsun? <gasps> Bu da ne be? Ee, e, bunun içinde ne var? Yeni miniş aldım. Yeni miniş mi aldın? Neden ki? Zaten altı yüzden fazla minişin yok mu L P S Macarons T V? Evet ama bunlar ucuzdu. Ucuz muydu? Ucuzdu diye gittiğin her minişi alacaksın mı? Koleksiyonun binden fazla olacak, anlamıyorsun. Rafta yer yok. Rafta yer yok. Nereye koyacaksın bunları? Tamam bisküvi ya, kızma. Hala çekiyoruz videoyu. He. <laughs> Arkadaşlar, L P S Macarons T V yine miniş almış. Şaşırdık mı? Hayır. Ee, o zaman açılımı tek başıma mı yapayım? Hayır canım. Sonuçta yeni arkadaşlarımızı görmek istiyoruz. Peki tamam. Ayrıca raf tarafında onlara bir yer ayırdım. Merak etme. Okey okey. Arkadaşlar geçen gün eBay adında bir tane alışveriş sitesine bakıyordum. Böyle ikinci el şeyleri satan bir site. Ve bu minişleri gördüm arkadaşlar. Ben normalde miniş bakmıyordum. Miniş evleri bakıyordum. Daha sonra bu bana denk geldi. Çok hoşuma gitti. Çok da uygun bir fiyatı vardı. Ben de almaya karar verdim ve bugün sizlerle birlikte açacağız. Bu arada bu pembe şeyler adresimi kapatıyor. <laughs> Bilmek istiyorsanız. Ee, şimdi Bay Makas burada. Merhaba. Ve birlikte bunu açacağız. Pekala arkadaşlar, paketi açtık. Bir dakika. Ben bakacağım ilk önce. <gasps> Ee, iyi misin bisküvi? Kaç tane miniş aldın? L P S Macarons T V, burada ne kadar çok miniş var. Gel buraya sen, izleyicilerimize de gösterelim. Hadi bakalım bisküvi haklı mıymış?
<gasps> Gerçekten çok miniş varmış burada. Evet arkadaşlar, muhtemelen fark etmişsinizdir. Burada minişler dışında miniş evleri de var. Çünkü arkadaşlar ben sadece miniş evlerine bakıyordum. Daha sonra bu satıcıya denk geldim ve bunun miniş evlerinin yanında miniş sattığını da fark ettim. Ve çok uygun fiyata satıyordu. Ve hepsini <laughs> aldım. Şimdi size tanıtacağım. Minişleri şöyle çok tatlı paketlere koymuş arkadaşlar. Bütün miniş evlerini çıkardım arkadaşlar. Sıra geldi miniş evlerine. Miniş evleri çok yer alacağı için arkadaşlar minişleri sandalyemin üstüne koydum. Şimdi size arkadaşlar miniş evlerini teker teker göstereceğiz. Kargo paketini buraya koydum arkadaşlar. Şimdi miniş evlerini seçerek masada tanıtacağım. Şimdi ilk olarak şöyle bir miniş evi var arkadaşlar. Ama ben bunu miniş evi olarak değil de böyle biraz daha ranza olarak kullan- Ramza mı ranza mı? Ranza. Şuraya bir <laughs> fotoğraf koyarım. Ee, demek istediğim kelime o. Bunu minişler ranzası olarak kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü biraz miniş evine göre küçük. Durun hatta bisküviyi getireyim. Tada! Burada kaydırağı bile var arkadaşlar. Bir sonraki miniş evine geçmeden önce arkadaşlar kutuda bunları fark ettim. Bunlar arkadaşlar e, minişler değil de Shopkins, yani bici bicilerin kutusu gibi bir şey ve yanlarında sanırım minişlerin zannedip bunları koymuş. Ama benim için sorun yok çünkü ben bunları böyle minişler alışveriş videolarında falan kullanabiliyorum veya hani bir market videosu olduğunda kullanabiliyorum. Bunun içinde battaniye bile var. Sıradaki evimiz bu arkadaşlar. E, kameram hepsini göstermiyor. Şöyle yapayım. <laughs> Bu tatlı miniş evini arkadaşlar ben ev olarak kullanmayacağım. Yatak olarak kullanacağım. Ya da şurada küçük bir penceresi bile var. Hatta alışveriş videolarında falan bunu da kullanabilirim. Çok tatlı değil mi? Sanırım bu arada bu maymun evi. Yanında maymun miniş çıkıyor diye hatırlıyorum. Şuraya setin fotoğrafını koyarım bulabilirsem. Ee, ve böyle gözüküyor. <laughs> Çok tatlı, çok beğendim. Bunu da videolarımda görebilirsiniz. Sıradaki miniş eşyamız veya miniş evimiz bu arkadaşlar. Şimdi bana soracaksınız L P S MACARONS T V bu ne? Eskiden arkadaşlar ben biliyorsunuz on yedi yaşındayım ve ben çok küçükken bu tür şeyler satılıyordu arkadaşlar oyuncak e, mağazalarında. Eski minişler vardı ve eski minişlerin yanında şöyle küçük küçük minicik minicik minişler çıkıyordu. Hatta ona özel bir videoda yapmıştım. Şuradan i linkine e, basarak gidebilirsiniz. Ve bu tür şekilde gözüküyor arkadaşlar ve içinde şöyle açınca birkaç tane setler var ve benim ilk bu tür miniş evi setim arkadaşlar. Bakın şurada mama kabı, merdivenli daha fazla mama kabı falan filan var. Hatta size daha iyi, daha güzel göstermek için küçük bir miniş getireyim. Şöyle çok tatlı küçük bir kuzu miniş getirdim arkadaşlar. Mesela şuraya koyuyoruz.
Şöyle. Ve bunlar böyle duruyor. Ve biz eskiden hani arkadaşlarımla veya <laughs> ilkokuldaki arkadaşlarımla birlikte oynuyorduk. Gerçekten çok eğlenceliydi. Miniş olduğunun da kanıtı şurada L P S yazıyor. Aa, bir şey daha fark ettim arkadaşlar. Bakın yanında şöyle bir anahtarlık var. Dediğim gibi mesela bunu çantanızın üstüne koyuyordunuz ve hani arkadaşlarınızla okula gelince oynuyordunuz. Öyle bir mantıktı ve bence çok eğlenceliydi. Biz küçükken yapıyorduk. Veya oynuyorduk desem daha iyi olur. Her neyse, bir sonraki miniş evine geçelim. Ta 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 tam. Evet arkadaşlar, benim miniş kanalımı biliyorsanız bu evin bende olduğunu biliyorsunuzdur. Ve ben bu miniş evini ya satacağım arkadaşlar ya da küçük bir kıza vereceğim. Küçük bir kız dediğim küçük bir kız tanımıyorum <laughs> ama benim kanalımı çok izleyip etrafımda olan küçük kızlar var. Onlara verebilirim. Biliyorum arkadaşlar birçoğunuz çekiliş istiyor ama şu anda çekiliş yapmam gerçekten çok tehlikeli. Biliyorsunuz bir pandeminin içindeyiz ve gerçekten hani böyle bir şey yaparsam çok risk, riskli olur. Doğru dürüst konuşamadım ama siz beni anladınız. Belki bunu saklayabilirim. Daha sonra miniş çekilişinde de verebilirim. Bu arada evlerin çoğu çok tozlu arkadaşlar. Hemen temizlenmeleri lazım. Sıradaki evimiz bu. Bu ev arkadaşlar minişlerin doktorluk, hemşirelik odası veya evi gibi bir şey. Minişler bakımcılık evi deniliyor sanırım. Her neyse bu şekilde açıyoruz arkadaşlar ve içinde çok tatlı bir e, miniş evi var. Bu arada arkadaşlar içinden bu da geldi. Ben daha sonra fark ettim. Sanırım yanında küçük bir eşya e, geliyor bu setin ya da gelmeye de bilir. Pek emin değilim çünkü bu setin hiç hani içi açılmamış halini görmedim arkadaşlar. Ama bu da geldi yanından. Ve bence çok tatlı, çok beğendim arkadaşlar. Şurada iki yatağı bile var. Çok güzelmiş gerçekten. Şurada bir tane kapısı daha var. <laughs> Hadi o zaman diğerine geçelim. Sıradaki evimiz bu arkadaşlar. Benim kanalımı daha önceden izlediyseniz bu evin bende zaten olduğunu biliyorsunuzdur. Bu evi yine ya birine ya da satmayı düşünüyorum arkadaşlar. O da olmazsa belki pandemi bittikten sonra bunu çekilişte size verebilirim. Şimdilik kenara koyacağım. Pekala, sadece bir evimiz kaldı arkadaşlar. Ama kutunun içinden bunu buldum arkadaşlar. Bu da tatlı yine küçük miniş evi değil de miniş odası gibi bir şey arkadaşlar. Bunun bende sarı hali vardı ve içi farklıydı. Bu sanırım e, tuvalet anladığım kadarıyla. Ama benimki tuvalet değildi. Burada lavabo <laughs> diyorlar her neyse. Lavabo arkadaşlar ama benimki lavabo değildi. Benimki böyle çalışma odası gibi bir şeydi. Ve bundan oldu bir tane daha. Çok tatlı gerçekten. Ve geldik son evimize. O da bu. Bu turuncu ev gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Oo, içinde eşya mı var yoksa? <gasps> Arkadaşlar şöyle iki tane eşya var. Üç. De sanırım bunu bir yere takmamız lazım. O yüzden kenara koyacağım. Şöyle bir tane arkadaşlar. Aa, ben bunun nereye gittiğini biliyorum. Bekleyin. Bu evi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şuraya gidiyor bakın.
Ta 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 tam. Çok tatlı, çok güzel gözüküyor. <laughs> Herhalde yanlışlıkla bu evin içine girmiş arkadaşlar. Ve bir tane daha Shopkins e, kutusu var arkadaşlar. Bu böyle şey gibi gözüküyor. Çanta gibi. İçinde sanırım bir şey var ama ne var emin değilim. Açalım. <laughs> İki tane misket varmış arkadaşlar. Bunları da yine miniş evlerimde, miniş videolarımda kullanabilirim. <gasps> Çok güzellermiş. Ve miniş evimiz de böyle gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Bu miniş evini yine videolarımda görürsünüz. Ve arkadaşlar miniş evlerimiz bitti. Geldik minişlere. Toplam beş tane miniş paketi var arkadaşlar. Hadi o zaman birincisiyle başlayalım.
İlk olarak şöyle çok tatlı çinçila küçük minişimiz var arkadaşlar. Pembe renkli, çok tatlı gerçekten. Şöyle bir tane daha küçük minişimiz var. Ve bunu nedense arkadaşlar ben teddy bear'e benzettim. Teddy bear'e benzemiyor mu? Şöyle hani oyuncak ayılar olur ya. Bu ne acaba? Kedi sanırım. Daha sonra şurada bir tane balığımız var arkadaşlar. Uzun zamandır balık minişi istiyordum. Gerçekten çok tatlıymış. Daha sonra şöyle bir tane fok balığımız var arkadaşlar. Şurasında da müzik işareti var. Çok tatlıymış. Gözlerine bayıldım. Daha sonra bu miniş arkadaşlar. Bu miniş bende var zaten. Bu da sanırım rakun.
Sıradaki minişimiz arkadaşlar şöyle bir tane e, sarı köpek ve ben bu köpeği çok uzun zamandan beri istiyordum arkadaşlar. Ve üstünde şey de var. Buna kurdele diyorlar sanırım. Evet, kurdele var arkadaşlar. Hem de siyah renk. Minişimize de çok yakışmış. Minişimize şöyle sarışın bir köpek. <laughs> Çok tatlı. Hatta üstünde şöyle makyaj gibi bir şey var. <laughs> Minişe makyaj yapmışlar. Şaka şaka.
Şöyle küçük bir tane sincap minişimiz var arkadaşlar. Çok tatlı gerçekten. Daha sonra şöyle bir tane e, kutup ayısı minişimiz var arkadaşlar. Gözlere bakar mısınız? Ya. Daha sonra şöyle bir tane köpek minişimiz var arkadaşlar. Ve bu ikisi böyle biraz kardeş gibi durmuyor mu? <laughs> Bu da köpek. Daha sonra şöyle yine başka bir köpek minişimiz var arkadaşlar. Bu da pembe ve şunun şurası biraz e, mavi olmuş ama yıkarız gider. Bir sonraki minişimiz bu arkadaşlar. Çok tatlı bir kedi miniş. Bu bende zaten var.
Sıradaki minişimiz şöyle bir köpek miniş arkadaşlar. Sarı renkte ve ben de bu köpek minişin pembe hali vardı. O pembe miniş de çok güzel. Hatta bunun şurasında parıltı bile var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel.
Daha sonra şöyle bir tane dede gibi bir köpek minişimiz var arkadaşlar. Şöyle e, şey var arkadaşlar. Owl, owl'un Türkçesi neydi? Baykuş, baykuşumuz var. Daha sonra şöyle küçük bir tane penguen minişimiz var arkadaşlar. Şöyle bir tane kirpi minişimiz var. Çok tatlıymış bu da. Eşyalarımız. Ve bir tane de şöyle köpek minişimiz var arkadaşlar.
Ve paketimizin içinde son minişimiz arkadaşlar. Bu köpek miniş ve gerçekten gözleri çok güzel. Bakar mısınız? Pembe. Bayıldım gerçekten. Birinci paketimizin içindeki her şeyi çıkardım arkadaşlar. Şimdi bunları sol tarafa koydum ve diğer minişleri açacağız. Sanırım bu arada aralarındaki favori minişim şu sarı köpek miniş. Gerçekten çok beğendim onu. Birinci paketimizin içinde minişler dışında arkadaşlar şöyle bir tane eşya çıktı. Bunun içinde de miniş e, yemekleri var arkadaşlar. Çok tatlı gerçekten. Bu arada kaç kez tatlı dedim acaba? Herhalde bir iki yüz oldu. Her neyse, ikinci paketimize geçelim. Tatam!
Hadi açalım. Ve sırasıyla tanıtalım. <gasps> Arkadaşlar şu kediye bakın. Sanırım bunlar Siyam kedisi. Temizlenmesi lazım biraz ama gerçekten çok tatlıymış. Baksanıza bıyıkları bile var. Ya çok şekermiş. Şurası kalp şöyle. Çok hoşuma gitti.
Sıradaki minişimiz arkadaşlar şöyle bir tane geyik miniş. Bu miniş bende zaten var. Daha sonra sıradaki minişimiz Zoe Trend. Bu miniş yine bende var. Daha sonraki minişimiz şöyle beyaz bir panda. Gerçekten çok tatlıymış. Şöyle küçük bir domuz minişimiz var arkadaşlar. Köpek minişimiz. Şöyle çok şirin, e, sanırım yeşil renkte bir kuş minişimiz var. Yine çok şeker. Şöyle bir tane e, tavşan minişimiz var arkadaşlar. Sırada şöyle bir minişimiz var arkadaşlar. Bu miniş zaten bende var. Şöyle köpek minişimiz var. Çok tatlı küçük böyle, ay çok şekermiş. Bir tane kedi minişimiz var. Şöyle bir tane köpek minişimiz var. Kirpiklerine bayıldım. Domuz miniş. Bende yine var bu.
Sıradaki minişimiz şöyle. <gasps> Bakar mısınız ne kadar güzel. Şöyle bir tane kelebek minişimiz var arkadaşlar ve buraları parıltılı böyle. Gerçekten çok güzelmiş. Bakar mısınız?
Şöyle bir tane sincap minişimiz var. Kafası şöyle sallanıyor. Ay düşüyordu. Şöyle bir tane köpek sanırım bu. Ama başka bir tür kedi de olabilir. E, kedi sanırım. Çok tatlı bir kedi minişimiz var. Şöyle bir tane kaplumbağa minişimiz var. Şurası birazcık şey olmuş ama onu temizleriz, sorun yok.
Ve son olarak bu miniş var arkadaşlar. Ve bu miniş böyle gelmemesi gerekiyor. Arkadaşlar bu aslında farklı bir miniş. Şuraya fotoğrafını koyarım. Böyle gözükmesi gerekiyor. Yanlış kafayı takmışlar. Pekala, ikinci paketimizin içindeki bütün minişleri çıkardık ve minişlerin yanında yine şöyle Shopkins çantası geldi arkadaşlar. Ama bu seferki pembe. İkinci paketimizin içindeki favori minişim herhalde bu çok tatlı Siyam kedisi. Bayıldım gerçekten, çok tatlı. Yine tatlı dedim. Biri beni durdursun. Geldik üçüncü paketimize. Hadi açalım.
Şöyle ilk olarak arkadaşlar bir tane köpek miniş var ve şurası şöyle sallanıyor. Ve bu miniş bende zaten var arkadaşlar. Şöyle bir tane domuz minişimiz var arkadaşlar. Şöyle bir tane kaplan minişimiz var. Bu miniş bende zaten var. Küçük bir tane bebek minişimiz var şu şekilde. Bir tane köpek minişimiz var. Bu miniş bende zaten var. Şöyle sanırım yine bir köpek, çuvala diyorlar buna. Şöyle bir çuvala ke- köpeğimiz var arkadaşlar. Renklerine bayıldım bu arada. Şöyle bir miniş ağaç kakanımız var arkadaşlar. Hem de yeşil renkte. Şurası biraz çıkmış ama sorun yok. Renklerine yine bayıldım. Bu arada minişlerin renklerinin çoğu çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir tane maymun minişimiz var arkadaşlar. Hatta şuraları şöyle pembe. Bakar mısınız? Çok tatlı. Hatta kuyruğunda da şöyle pembelikler var. Bayıldım. Sırada şöyle bir tane e, ne diyorlar buna? Ripo diyorlar İngilizce. Hipopotamımız var arkadaşlar. Hipopotam minişleri çok seviyorum. Şöyle bir tane sincap minişimiz var arkadaşlar. Şöyle küçük bir Tavşan minişimiz var. Kuzu minişimiz. Ve bir kanguru minişimiz var ve şuralarında nedense lastik var. Çıkaralım. Şöyle. Ve kanguru minişimiz de burada.
Ve son olarak arkadaşlar şöyle bir miniş var. Ve <laughs> beni fark ettiğimi siz de fark ettiniz mi? Bir önceki şeyi getireyim. Bakın bunun bedeni burada. Bakın. Böyle gözükmesi gerekiyordu. Oldu. Şimdi bu bedenimiz yalnız başına kaldı. Pekala, üçüncü paketimizden çıkan bütün minişler de bunlar arkadaşlar. Ve sanırım benim favorim ya şu fok balığı arkadaşlar, şuralarında kalp olan, veya şu domuz miniş de olabilir. Çünkü şurasındaki morluk çok hoşuma gitti gerçekten. Miniş paketimizin içinden yine şöyle bir Shopkins çantası çıktı. Bu da pembe renk. Hadi o zaman dördüncü paketimizi açalım. Dördüncü paketimiz de bu arkadaşlar. Bunun içinde de bir sürü miniş var.
Şöyle ilk olarak bir tane at minişimiz var arkadaşlar. Bunun içinde de yine lastik var arkadaşlar. Şöyle çıkarabilirim. Ya da daha sonra çıkarırız istiyorsanız. Daha sonra çıkarırız. Ay, <laughs> minik var arkadaşlar. Bu miniş bende yine var. Şöyle bir tane tavşan minişimiz var. Şöyle bir köpek minişimiz var. Bakar mısınız, sinirli. Çıkarabiliriz hatta şunu. Bakar mısınız, miniş kolyesi gibi bir şey. Çok sinirliymiş.
Şöyle bir tane dili çıkan <laughs> köpek minişimiz var arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzel.
Daha sonra şöyle bir köpek minişimiz var. Çok güzelmiş bu da. Şöyle bir tane e, ya ayı ya da sincap da olabilir. Sanırım ayı ve üstünde yine lastik var. Şöyle çıkaralım. Şöyle gözüküyor. Küçük bir kaplanın yavrusu var. Hatta annesi de buradaydı bakın. Şöyle bir ayı minişimiz var. Minik minişimiz var şöyle bir tane ve bir tane değil aslında. İki, bakın kelebek. Ve üç. Üç <laughs> adet küçük minişimiz var arkadaşlar şöyle. Daha sonra bunu videolarda unuttum arkadaşlar ama şurası metalik. Görüyor musunuz bilmiyorum ama çok güzelmiş gerçekten. Hem de gözleri bakın şöyle kalpli kalpli. Çok tatlı. Ha, deniz atıydı bu, deniz atı. Kurbağa minişimiz var. Ayakları bakın şöyle yeşil renkte. Şöyle bir tane saçlı bir minişimiz var. Bakar mısınız? Kedi minişimiz var. Anne sanırım bu ve renklerine bayıldım. Şöyle bir tane köpek minişimiz var ve şurası biraz çıkmış ama sorun yok. Şöyle bir tane kelebek minişimiz var. Küçük bir kuş minişimiz var. Şöyle bir tane e, köpek minişimiz var. Bende bu miniş var zaten. Ve yanında şöyle kolye var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle çok kirli bir minişimiz var arkadaşlar. Bunu sanırım boyamaya çalışmış ama işe yaramamış. Bunu muhtemelen çöpe atarım arkadaşlar. Çünkü bayağı kötü durumda. Ve son olarak şöyle bir tane kedi minişimiz var. Bu sahte miniş arkadaşlar sanırım. Bakar mısınız? Kurdelesi bile çıkıyor yanında ama bu kurdelenin aslında bu minişle çıkması gerekiyordu. Ben de olduğu için biliyorum önceden. Ve minişimiz sahte arkadaşlar. Bende bu minişin gerçek hali De var. Hatta durun getireyim.
Bu sahte olan, bu gerçek olan. Dördüncü paketimizin içinden çıkan bütün minişler burada arkadaşlar. Ve şöyle küçük eşyalar da çıktı. Hatta şu da çıktı, unutmuşum. Ama böyle gözüküyorlar. Gerçekten bayıldım. Ve favorim sanırım şu kedi miniş arkadaşlar. Çünkü parıltıları çok hoşuma gitti. Ve geldik son paketimize arkadaşlar. Bu paket pembe minişlerle dolu gibi değil mi arkadaşlar? Açalım şöyle.
Şöyle bir tane e, fare minişimiz var arkadaşlar. Gözleri mor. Bir tane tavşan minişimiz var. Pembe renkte bir balık minişimiz var. Zoe Friend'in pembe hali var. Bir inek minişimiz var. Bir çok kötü durumda olan fok balığı minişimiz var. Bir gözleri kapalı gibi gözüken e, şey minişimiz var arkadaşlar.
Sırada şöyle çok tatlı bir siyam kedimiz var arkadaşlar. Hem de mor renkte. Şöyle bir tokası da geliyor yanında.
Şöyle bir tane hamster minişimiz var arkadaşlar. Gözleri kapalı gibi gözüküyor. Şöyle bir tane kuğu minişimiz var arkadaşlar ve çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Küçük bir tane köpek minişimiz var. Ve son olarak şöyle bir kedi minişimiz var arkadaşlar ve ben bu kediyi uzun zamandan beri istiyordum. Çok güzel gözükmüyor mu? Bakar mısınız? Bayıldım.
Ve beşinci paketimizin içinden çıkan bütün minişler de bunlar arkadaşlar. Benim favorim sanırım şu kuğu miniş arkadaşlar. Çünkü çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Çok havalı gerçekten. Bayıldım. Ve bütün paketlerimizi açtık. Bütün minişlerimiz burada. Buradan yüzden fazla miniş olduğunu eminim L P S Macarons T V. Kaç tane var burada? Merhaba. Sus! İnanmıyorum. Bu kadar miniş aldın. Nereye koyacağız bunları? Ben bir yerler bulurum, merak etme. Umarım bulursun. Bu arada benim yerime kimse gelemez. Peki. Evet arkadaşlar, bütün minişleri açtık ve fark etmişsinizdir. Bu minişlerin bazıları bende var. Bende olan minişleri arkadaşlar ya çekilişte size vermeyi düşünüyorum ya da eğer e, pandemi bitmezse e, satarım bir şekilde. Hey! Sonu ben yapacağım. E, tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Umarım minişlerimizi beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim onları. Emin misin? Evet. <clears throat> Eminim. Sadece rafta yer yok. Miniş rafında. Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. L P S Macarons T V kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar.